Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün halkalı bir model paylaşmak istiyorum sizlerle. Modelim oldukça yazlık delikli bir model olduğu için biraz orta kalınlıkta bir iple çalışmak istedim. Biraz renkli olsun, göze batsın istedim. Ben bu modeli çok seviyorum. Bu modeli her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bayan hırkası, şal, etol gibi örgülerde kullanabileceğiniz gibi kırlenttir, oda takımıdır, ince dantel ipiyle dantellerinizde de rahatlıkla kullanabileceğiniz ve görüntüsü çok şık, hazır andıran bir model oluyor. Ben şöyle modelimin arka yüzünü de göstereyim. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numarada tığ ile ördüm. Şimdi biraz daha ince isterseniz hatta angora bir iple çalışabiliriz. İnce iple de nasıl durduğunu görmenizi isterim. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Bu adresi ziyaret etmek için herhangi bir Facebook hesabına ihtiyacınız yok. Google arama çubuğuna yazarak direkt olarak paylaşımlarıma ulaşabilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Zincirimizi çektikten sonra elimle şu şekilde tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Elimde tuttuğum noktaya batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Ve buraya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu defa iki tane zincir çekiyorum ve aynı başlangıç noktasına bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Başını doluyorum. Bir tane sayıyorum. İkinci trabzanıma, zincirime bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar arada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum.
Arada iki tane zincirim var. Aynı yere batarak bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincirim var. bir, iki, üç, dördüncü zincire bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden sayıyorum. bir, ikinci zincirime bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle bir ön bilgi vermek istiyorum. Bu sırada bir tane bakın aşağıya ters üçgen, bir tane yukarıya ters üçgen şekilde olacak şekilde modelimizi uygulayarak gidiyoruz. Bu ters üçgenler modelin şu kıvrım şeklini vermekte. Bir tane yukarıya doğru ağzı açık ters üçgen, bir tane aşağıya doğru ağzı açık ters üçgen. Bir tane yukarıya, bir tane aşağıya olmak üzere bu şekilde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Aralarda daima üç tane zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi trabzanların arasında iki tane zincir çekiyoruz. Aşağıya ters üçgen yaparken de ikinci zincire batarak yapıyoruz. Başlangıcımız ve sonuncu bitiş modelimiz bu şekilde ters üçgen ile olmalıdır. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Bu sırada yukarıya doğru ağzı açılan gördüğünüz üçgenlerimizin üzerine batıyoruz. Buraya battım ve bir tane üçlü trabzan yaptım. Arada iki tane zincirim var ve tekrar diğer trabzanımın tepesine bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Yukarıya doğru açılan trabzanlarımızı bu şekilde devam ettiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Bakın aşağı doğru ters bakan üçgenleri atlıyoruz bu sırada. Hemen yukarıya doğru açılan üçgenimizin ilk tepesine batıyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar yedi tane zincir çekiyorum. Aşağı doğru bakan üçgenimizi atlıyoruz. Yukarıya doğru açılan dilimimizin ilk bölümüne bir tane trabzan yaptık. Arada iki tane zincirimiz var. İkinciye batarak bir tane daha trabzan yapıyoruz.
Bakın yukarıya doğru açılan bölümümüz bu şekilde açılarak devam etmiş bulunuyor. Kapanan bölümümüz ise örmeden atlıyoruz ve buraya yeni bir yuva oluşturuyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tarif edebiliriz. Daha akılda kalıcı olur. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ve örgümün bakın birinciye değil ikinciye batarak burası yarım olduğu için bu şekilde burayı tamamlıyorum. Burada halkamız bütün olurken kenar kısımda yarım olacağı için kenar baş bitişini ve örgünün başlangıcını bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, örgümü ters çevirdim. Hemen zincirimin başlangıç noktasına bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Ve buraya yukarı doğru açılan bir V oluşturmuş oldum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aşağı taraftan açılarak yukarıya da devam eden modelimizin ilk başlangıcına batıyoruz. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden bir sonraki trabzanın tepesine de bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve burada açılan modelimizi kapatmış bulunuyoruz. Aşağı tarafta açılıp devam eden modelimiz bu sırada kapanmış oluyor. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bakın burada bir modelimiz kapanırken burada diğer modelimizi açarak yeni bir modelimizin temelini atmış oluyoruz. Bir tane kapanan üçgen yapıyoruz. Bir tane açılan üçgen yapıyoruz. Bundan sonra ne yapıyoruz? üç zincir çekiyorum. Tekrar sırada kapanan üçgenimiz var. İlk başına battık bir trabzan. Hiç zincir çekmeden ikinci trabzanın tepesine de bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Ve burayı böylece kapatmış oluyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Örgümün tam orta kısmına batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Kapanan dilimden sonra iki tane zincir çekiyorum ve buraya yeni bir açılan dilim yapıyorum.
Şu anda aynı zamanda örgümüzün ilk sırasını tekrarlamış oluyoruz ama model her seferinde kaydırıldığı için bakın aşağıda kapanan dilim varken yukarıda açılan dilim oluşuyor. Bu kafanızı karıştırmasın. Birinci sıranın tekrarını yapıyoruz ama kaydırarak yapıyoruz. Aralarda üç zincir çekiyoruz. Bu açılmış olan modeli bir tane trabzan yaptım hiç zincir çekmeden ikinciyi yaptım ve kapatmış oldum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Tam gördüğünüz gibi zincirimin orta bölümüne batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Buraya bir tane zincir çekip ikinci trabzanımı yapıyorum. Burası örgümün kenarı olduğu için modelim bu şekilde yarım olarak devam edecek. Böylece ilk halkamı tamamlamış bulunuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip örgümü ters çevirdim. Burada şu anda açılan dilimim var. Bu açılan dilimimin açılmasına devam ediyorum. İkinci trabzanımın tepesine bir trabzan yaptım ve buranın açılımına devam etmiş bulunuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Kapanan dilimleri atlıyoruz. Açılan dilimin ilk trabzanına batıyoruz. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar arada iki tane zincirim var. İkinci trabzanın tepesine de bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın burada açılmaya devam ediyor modelimiz. Tekrar yedi tane zincirimi çektim. Kapanan bölümü geçiyorum. Açılan trabzanımın ilk birincisine batıyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. İkinci trabzanımın tepesine de bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu modeli benim dediğim gibi düşünürseniz yapması çok kolay. Bu sırada hazırlık yapıyoruz. Üst sırada ise kapanan bölümü atlayarak açılan bölümü açmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Kapanan bölümü atlıyoruz. Açılan bölümün ilk birincisine batıyoruz. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Buraya iki tane zincir çektim. Şu şekilde bir tane daha buraya trabzan yaptım.
Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum, örgümü ters çeviriyorum. Şu anda örgümüzün birinci sırasını buraya tekrarlıyoruz. Üç zincir çektim. İkinci trabzanımın tepesine batarak buraya bir tane üçlü trabzan yaptım. Ve böylece modelimi kapatmış oldum. Aralarda üç tane zincir çekiyorum. Tam orta bölüme batıyorum. Ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Ve tekrar buraya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Modelimizin tam ortasından ikinci model için bir açılım yaparak ön hazırlık yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Açılan modelimizin ilk birincisine batarak buraya bir tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden ikinci trabzana batıyorum ve bir tane daha trabzan yaparak burada modelimi kapatıyorum. üç tane zincir, tam orta kısma batarak buraya bir tane açılan yeni bir dilim yapıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere batarak bir tane daha trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ikinci trabzanımı da yaparak burada modelimi kapatmış bulunuyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tam orta kısmı bir tane trabzan yaptım. iki zincir çekerek aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Burada şimdi modelimi kapatıyorum kenar kısmında. Hiç zincir çekmeden ikinci trabzanımı yaparak modelimi kapattım. Böylece buradaki ilk sırayı burada tekrarlamış olduk. Sonrasında ilk başlangıçta yaptığımız işleri devam ederek gidiyoruz. Bakın bu da Alize Angora Gold ile örülmüş hali. Dantel ipiyle de çok şık duran bir model. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.